Evet, tekrar merhaba arkadaşlar. Ee, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Evet, e, ilk yaklaşım için güzel bir başlık atmış Umut Özkırımlı. Milliyetçilikten önce milletler. E, tam da bunun tersi modernistler için de bu sefer milletlerden önce milliyetçilik. E, aslında çok da açıklayıcı bir üst başlık. Yani bir tarafta ideolojik, siyasal bir ideoloji olarak milliyetçiliğin kimlikleri olmadığı yerde inşa etmesi söz konusu. Diğer tarafta ise milli kimliğin eskiliği, tarihselliği ile modern siyasal ideoloji olarak milliyetçiliğin örtüşmesi, denk gelmesi söz konusu olacak. Şimdi ilkçi yaklaşım aslında temel olarak bir milliyetçilik kuramı olmaktan ziyade daha çok bir bakış açısı olarak değerlendiriliyor, görülüyor. Bu bağlamda terim milletleri doğal ya da eski çağlardan beri var olan yapılar olarak görenleri değerlendirmek için kullanılıyor diyebiliriz. Bu anlamda ilkçi yaklaşımı gerekse de daha sonraki ayrıntılarıyla değerlendirilecek modernistler ve etnosembolcileri birbirinden en azından meseleye bakış açısı olarak farklı terimler olarak ayırmaya gerek yok. Tüm bu terimler farklı milliyetçilik kuramlarının ortak özelliklerine göre sınıflandırmak, sınıflandırmalar oluşturmak ve milliyetçilikleri kategorize edebilmek için başvurulan araçlardır. Onu baştan söyleyelim. En temel şeyi söyleyecek olursak bu farklı gruplar, farklı sınıflandırmalar içerisinde ortak özellikler tanımlamaya çalışacak olursak, modernistleri birleştirdiği düşünülen ortak özelliğin milliyetçiliği modernleşme süreçlerinin ürünleri olarak görmeleri, dolayısıyla yakın tarihin son iki yüz yılın bir çıktısı olarak kabul etmeleri, etnosembolcüleri birleştiren ortak özellik milletlerin etnik kökenlerine yaptıkları vurgu ve ilkçileri birleştiren ortak özellik de milletleri doğal yapılar olarak görmeleri. Bu doğallık meselesi biraz tartışmalı, onu biraz sonra konuşacağız. Doğallık bugün çok kabul edilmiyor ama doğal olarak kendilerinin doğal olmasalar da öyle olduğunu kabul edilmeleri gibi bir bağlam bugün artık literatürde yerleşmiş, onu da en baştan söyleyelim. Bir de bu ilkçiler milliyetçilik literatüründe diğer kategorilerle karşılaştırdıklarında iç tutarlılığı daha fazla olan bir kümeyi, sınıflandırmayı oluşturuyor. Mesela modernistler her ne kadar bütün paradigmayı, modern bir paradigma içerisinde bütün milliyetçi kuramı açıklamaya çalışsalar da çok farklı yönlere vurgu yaparlar. Etnosembolciler zaten kendilerini tamamen ayırdılar. Çok da fazla isim o kategoriye sokulmuyor. John Armstrong, Anthony Smith'ten bahsedecek olursak John Armstrong'u kabul ediyor ama esas tek başına Anthony Smith daha önce hatırlattığımız önemli isim, milliyetçilik kuramcısı, milliyetçilik çalışmalarının dünyadaki önemli ismi bin dokuz yüz yetmişlerden itibaren aslında tek başına bir alan, sınıflandırma alanı dolduruyor diyebiliriz. İlkçiler ise bu doğallığa yaptıkları vurguyla birlikte aslında daha bir homojen e, kitle oluşturduklarını, yani tam homojen olmasa da homojene yakın bir kitle oluşturduklarını söyleyelim.
Önce bu kavramın kökeninden başlamakta fayda var. Belki onu bir anmak lazım. İlkçi yaklaşım e, İngilizce ya da Batı dillerinde hemen hemen birbirine benzer ifadelendirmelerle kullanılıyor ama İngilizce tam karşılığı primordializm. E, bu kelime İngilizce'de iki anlama e, geliyor. E, sözlüklere baktığınızda bu çok net kavram karşılıklarını görebilirsiniz. Birincisi başlangıçtan beri var olan, ikincisi ise ilk yaratılan ya da geliştirilen. Aslında birbirini tanımlayan bakış açıları, yani en, en başta ortaya çıkmış, gelişmiş ve o andan beri var olan e, olarak kabul edilmeleri. Doğal olarak bir kimliği, milli kimliği ya da milli, milli milleti, bu anlamda hatta ilkçileri hesaba katacak olursak işte etnisiteyi, etnik grubu e, oluşum süreçlerini, ilk ortaya çıkış anlarını tartışmadan doğal olarak kabul edildiği, hep oradaymış gibi kabul edildiği bir yaklaşımla inşa ettiklerini ya da daha doğrusu bu, bu inşa ettiklerini demeyelim ama kuramlarını bunun üzerine geliştirdiklerini, bakış açılarını, ideolojilerini bunun üzerine geliştirdiklerini baştan söyleyebiliriz. Kelimeyi ilk kullanan İngiliz sosyal bilimci Edward Shils, çok önemli bir gerçekten sosyologtur kendisi. bin dokuz yüz elli yedi tarihli bir makalesinde bu terimi ilk defa kullanmış ve aslında kavramı biraz da aile içi ilişkilerden söz ederken ortaya atmış, inşa etmiş. Birinci grup ilişkileri diyebileceğimiz sosyolojideki en temel ilişki biçimlerinden bir tanesi. Edward Shils'in tabii bizim için ayrı da bir önemi var biliyorsunuz. Edward Shils, Türk sosyolojisinin, Türk sosyal biliminin önemli ismi. Şerif Mardin yakın zamanda vefat etti. Uzun soluklu bir sos-, sosyal bilim ömrü, akademik ömre sahip, doksan yıllık bir akademik gelişme içerisinde. Şerif Mardin'in de kendi akademik bakış açısını miras aldığı Amerika'daki en önemli duayenlerden ya da akademik hocalarından onun öğretilerini takip ettiğini söyleyebiliriz. Edward Shils, Chicago Okulu, özellikle Chicago Üniversitesi'nde uzun yıllar çalıştı. yirminci yüzyılın en etkili ya da kendisinden sonra gelenleri etkilemiş sosyal, sosyologlarından biri olarak kabul ediliyor. bin dokuz yüz on doğdu, bin dokuz yüz onda doğdu, bin dokuz yüz doksan beşte vefat etti. Kendi akademik çalışma alanı da özellikle entelektüeller üzerineydi. Yani seçkinlerin, entelektüellerin, toplumun ileri gelenlerin, aydınların e, siyasal iktidarı belirleme, e, kamu siyasasına ya da siyasalara, politikalara yön verme konusundaki e, konumlarını, pozisyonlarını, statülerini e, sosyolojik olarak nasıl inşa ettiklerini, sosyolojik olarak bunu nasıl kullandıklarını ya da bunun hani bilgi iktidar ilişkisi içerisinde nasıl bir güce dönüşebileceği konusunda bir kendi bireysel şeyi vardı. Akademik çalışma alanı ve çık-, çıkışları vardı. Şerif Mardin de biraz buradan etkilenerek Türkiye'deki modernleşme sürecini, özellikle Osmanlı son dönem modernleşmesinden başlayarak Cumhuriyet'e kadar ki kendi uzmanlık alanı biliyorsunuz, Osmanlı son dönem modernleşmesi içerisindeki entelektüellerdir. Yani işte genç Osmanlılar ya da yeni Osmanlılar, sonra Jön, Jön Türkler, onların siyasi fikirleri, o siyasi fikirlerin arka planında biyografik kimlikleri, o kimliklerin oluşum sürecindeki toplumsal, kültürel dönüşüm mekanizmaları, sonuçta da geç modernleşen birçok toplumda olduğu gibi entelijansiyanın, yani entelektüel kitlenin, grubun, o sınıfın e, karar verici pozisyonları nasıl e, doldurdukları, doldurup dolduramadıkları ya da işte Osmanlı'da mesela muhalefet, e, bu, bu entelektüeller eliyle yürütülen muhalefetin siyasal sistemi etkileyip etkileyememe biçimleri üzerine. E, daha sonra da tabii ki de oradan miras kalacak Tanzimat ve sonrasından yavaş yavaş gelişmekte olan o siyasal fikirlerin, e, böyle bir e, siyasal sistem anlayışının e, bu bireyler vasıtası, entelektüeller vasıtasıyla üretilmiş siyasal düşüncelerin hem modernleştirici reform programına, projesine hem de oradan da Osmanlı sonrası nasıl etki ettiği üzerine önemli bir Türk sosyolojisinin önemli isimlerinden bir tanesi. Shils'i en azından bu bağlamda bir anmakta, anma, anmadan geçmeyelim diye düşünmüştüm. Şimdi bu bin dokuz yüz elli yedi tarihli makalesinde Shils diyor ki aile üyeleri arasındaki bağlılığın birbiriyle sürekli iletişim halinde olmalarından değil, kan bağına yüklenen kelimelerle ifade edilmesi güç anlamdan kaynaklandığını ileri sürüyor. Yani e, toplumsal etkileşim, sembolik etkileşim ve kültürel etkileşimden değil, aile içerisindeki e, kan bağının, soy bağının ya da ırk, ırk bağının, yani o çok temel bir şey, biyolojik diyelim, bağın son tahlilde e, ve bu bağın tabii ki de ilk olma hali, sosyolojide işte birincil terimi buradan geliyor, birinci grup ilişkileri. Bu bağın e, niteliği sayesinde ortaya çıktığını söylüyor. Yani bu primordializmi, yani başlangıçtan beri var olan şeyin e, birleştirici niteliği, birleştirici unsuru ya da işte o ilkçi bakış açısının son tahlilde böyle bir temel e, dayanağı olduğunu, sonradan geliştirilmiş bir şey olmadığını iddia edecek. Ve bu nitelik yani her şeyden önce yaratılmış olma, dolayısıyla hep varmış gibi algılanma anlayışını da ortaya çıkartacak. Tabii aynı zamanda Shils aile üyeleri ve akrabalar arasındaki bağlılığı anlatırken biraz da mistik ve ruhani bir dil de kullanıyor. Kullanmış bu makalesinde ve bunun üzerine daha sonra yazdıklarında. Genelde literatürde biraz da din sosyolojisi üzerine yapılan çalışmalardan hareketle oradaki kavramları alıp işte bu primordializmi ya da işte ilkçi bağları ya da sosyolojideki temel, genel sosyolojideki birinci grupları açıklamak için kullandığını söyler. Orada bir alıntı Shils'ten de yapılmış. Bu ilk olma hali, bu ilk olma niteliği diyor, kendisine inananlarca atfedilen kutsallığa sahip olabilir. Yani buna aynı zamanda siz aşkınsal, mistik bir nitelikte atfediyorsunuz. Yine benzer bir yaklaşım yine Amerikalı Clifford Geertz, büyük antropolog, önemli antropolog. Kendisi kültürel antropolojinin ve simgesel, sembolik antropolojinin özellikle kurucularından bir tanesi. O da yine Amerika'da ve Princeton'da uzun yıllar çalışmış. bin dokuz yüz yirmilerden hemen hemen iki binlerin başına kadar etkili Clifford Geertz. Çok ünlü bir alıntısı da var kitapta. Milliyetçilik bölümünün başına onu almış Clifford Geertz'ten bir alıntı. İnsan diyor kendi ördüğü anlam ağlarına takılı kalan bir hayvandır. Ya da bir canlıdır artık diyebilirsiniz. Kendi ördüğümüz anlam ağlarına, daha doğrusu antropolojinin kültürel gelişiminden bahsediyor. Daha doğrusu insanın kültürel sembolik dünyasından, toplumların kültürel ve sembolik alanlarından anlam yüklemeden, yani yaşadıklarımıza, ürettiklerimize, toplumsal varlığımıza yüklediğimiz anlamdan ve o anlamlar da bize bir genel çerçeve çizer, değil mi? Anlamdan kastımız aslında genel olarak kültür ve kültürel olarak baktığımızda, değil mi? Kurallar, kaideler, sınırlar, yasaklar, serbestiyetler, izin verilenler, verilmeyenler, toplumsal ya da insanın toplum antropolojik tarihine baktığımızda toplumlar kabile yaşamında, ilksel yaşamlardan, erken insandan tutun da bugüne kadarki bütün süreç son tahlilde biraz buralardan bir yerden açıklanmaya çalışılıyor. Toplum ancak bu şekilde var oluyor. Yani düzeni, disiplini inşa edebilmek için bir anlam dünyası ve genel çerçeve, normlar, kurallar ve kaideler e, oluşturuyor. Ve bununla birlikte de toplumsal yasalar tabii ki de inşa ediyor. Bu yasalar çerçevesinde bireyi o toplumun içerisine, o kümeye, o gruba dahil edip etmemeye, dahil ettikten sonra ya da zaten içine doğduğu toplumsal duruma, o grubun içine doğduğu grubun kültürel şeyine, kabullerine uygun bir şekilde inşa etmeye, e, sembolik ve sistematik bir inşa etmeye çalışıyor. Geertz işte bunun önemli bir teorisyenidir. Kültür antropolojisinin önemli kuramlarından bir tanesi, kuramcılarından bir tanesi bu alanda. Geertz de e, ilkçi bağlardan kastedilen şeyin diyor, toplumsal yaşamın verili olduğuna dair, yani İngilizce karşılığı given, it's given diyorlar. Toplumsal yaşamın verili, daha doğrusu verili olduğu varsayılan öğelerinden kaynaklanan bağlar olduğu. Yani bu sizin elinizden çıkma, sizin sonradan inşa ettiğiniz bir şey değil. Ee, doğduğunuz anda ki o toplumsal hal, konum daha önceden tarihsel olarak doğal bir süreç içerisinde size verilmiştir. Ee, doğrudan doğruya zaten ilkçileri eleştirenler ya da tartışmadan bu bağları, bu kimlikleri, bu kültürel dokuyu kabul edenler, kabul ederek bunun üzerine bir milliyetçilik kuramı geliştirenleri eleştirenler, yani ilkçi kategori eleştirenler hep buna atıf yapacaklar. Tarihsel olarak incelendiğinde birçok kültürel kodun, birçok e, kabulün, birçok anlam dünyasının bunun içerisine hiç değişmemiş gibi kabul edilen dili de, dini de koyabilirsiniz. Yani bizi biz yapan, toplumları toplum yapan kültürel şeylerin arka planındakilerin birçoğun aslında tarihsel olarak değiştiği, yeniden inşa edildiği, insanla birlikte bu kodların da yenilendiği konusunda bir eleştiri getirecekler. Özellikle modernistler ve etnosembolcüler buralardan ilkçileri çok ciddi anlamda eleştirecekler diyebiliriz. O yüzden varsayılan öğelerden kaynaklandı. Yani böyle olmasa da böyle olduğunu kabul eden, tabii bu dışarıdan bir göz, antropolog buna baktığında öyle olduğunu kabul ettikleri, kendisi öyle kabul ettiği için değil. Yani bu isimler ne Shields ne de Geertz son tahlilde ilkçi değillerdir. Ama onlar topluma baktıklarında özellikle işte etnik gruplara ya da işte Erikson'un kitabına bakarak söyleyecek ya da onun kitabına hareketli düşecek olursak bu önce, önceden kabilelerdi. Zaman içerisinde etnik gruplar haline geldiler. Onlara bakarak onları anlamaya, onların anlam dünyasını kendi içerisinde topluma, hayata yükledikleri anlamı ortaya çıkartmaya çalışıyorlar. Bu bağlar diyor Geertz, kan bağı, din, dil ve belirli toplumsal alışkanlıklar olarak görülebilir. Bunları bu şekilde kabul edebiliriz. Tabii ki de bu Geertz bu bağlara kişisel çıkarlar öyle gerektirdiği için değil, son tahlilde bağın kendisi önemli sayıldığı için uyulduğunu söylüyor. Çünkü yani rasyonalize ederek e, ya da işte bir akıl süzgecinden geçirerek ya da hani bir homo economicus davranışı, değil mi? Batı'nın modern tipi, yeni insan tipi diyebileceğimiz akıllı bireyinin davranışı değil de tamamen e, daha sonra eleştirilecek yerler de buralar aşırı duygusallık ya da işte sentimental bir şey ya da sezgisel bir şey e, ya da daha köktenci bir şey olarak da okuyabilirsiniz. Bunların doğallığının var olduğu, üzerine düşünmeden, tartışmadan kabul edildiği. Yani doğal yakınlık toplumsal etkileşimin yerine geçer. Toplumsal etkileşim değil de doğal yakınlık sizi açıklamaya çalışır. İşte bu milliyetçilik kuramları içerisindeki ilkçi yaklaşıma dair bu ilk sınıflandırma etnisite çalışmalarından doğal olarak ayrı düşünülemiyor. Zaten Erikson de etnisiteyi tanımlarken buraya atıf yapacak ve literatürdeki çok temel bir tartışma, ırk ve ırkçılıkla etnisite ne kadar ayrıştırabilir? Daha doğrusu ırkçılık belki biraz da ideolojik bir yere kayıyor ama ırkı tanımlamak, ırkla etnisite arasında nasıl bir ilişki kurulabilir tartışmasında iki taraf var. Bu taraflardan bir tanesi Erikson'un olduğu taraf. Bu tartışmanın çok yerinde gereksiz olduğunu, gerekli olmadığını düşünür. Etnik grupları en fazla şöyle ayırabilirsiniz. Etnik grup biz olanı tanımlarken ırk, ırksal sınıflandırma belki ötekini nitelendirmek için kullanılan, başvurulan bir araçtır ama atıf yaptığı, gönderme yaptığı yer son tahlilde aynıdır. O yüzden o ilkçi bakış etnik, etnik gruplardan ayrı, daha doğrusu ilkçiler aslında milletlere, milliyetçiliğe değil de etnisiteye bakmaya çalışırlar. Çünkü başta onu kabul ettikleri için, yani millet modern olsa da mutlaka o milleti oluşturan bir etnik arka plan olduğunu, bir etnisite olduğunu kabul ettikleri için bu iki ilişkiyi birlikte düşünmeden ilkçi kategoriyi de ayrıca ele almak, belki Erikson gibi isimleri hesaba katarsak çok da gerekli değil. Yani ikisini birlikte düşünmekte fayda var. Bu bizi en azından bundan sonraki süreçte de şey yapacak, sınıflandırmaları takip etme açısından kolaylaştıracaktır. Onu da baştan söyleyelim. Evet, üç temel sınıflandırmamız var burada. Yani ilkçi yaklaşım kendi içerisinde üç ana kategoriye ayrılıyor. Üç ayrı bakış açısı diyebiliriz biz bunlara. Bunlardan bir tanesi doğalcı, ilki doğalcı. Önce onları hızlıca bir sayalım. İkincisi biyolojik ve üçüncüsü de kültürel olarak adlandırılmaktadır. Ee, bu kategoriler kendisi her ne kadar etnosembolcu olsa da Anthony Smith tarafından geliştirilmiştir. Ona da dikkat çekelim. Çünkü bütün derdi işte o milli kimliğin arkasındaki etnikliği açıklayabilmek için doğal olarak en şeye, arkaik olana, en ilksel bakışa kadar geri gitmek zorunda kaldı. Zaten literatüre bazı kavramları da o kattı. Biraz sonra perennial dediğimiz bir kavramı konuşacağız. Sırasıyla gitmeye çalışalım. Doğalcı adı verilen birinci bakış ilkçiliğin en aşırı versiyonudur diyebiliriz. Bu yaklaşıma göre birinci bağlı olarak etnik kimlik tıpkı cinsiyetimiz gibi, konuşma yeteneğimiz gibi, koku alma duyumuz veya görme duyularımız kadar doğal bir parçamızdır. Kişilerin ait oldukları etnik topluluk doğal olarak önceden belirlenmiştir. Tıpkı insanlar bir aileye doğdukları gibi, nasıl insanlar bir aileye doğuyorlarsa bir etnik topluluğa da doğarlar. Yani seçimle geliştirilmiş, sonradan oluşturulmuş bir şey değildir. İnsanın farklı etnik topluluklara ayrılmış olması da doğal düzenin bir parçasıdır. Doğadaki diğer şeylerle uyumlu görülüyor etnik topluluklar. Ve bu gruplar kendilerinden olmayanı dışlama eğilimi taşırlar. Farklılık da doğallaştırılıyor böylece. Yani, yani bu bağlamda Smith diyor ki kabul ettikleri biçim itibariyle milletlerin doğal sınırları vardır. Bunu böyle görmek gerekir. Milletin belirli bir kökeni, karakteri, misyonu ve kaderi vardır. Bu bağlamda milletlerle etnik gruplar arasında temel bir ayrım yoktur. Tabii ilkçiler bunu neden böyle kabul ettiklerini az çok anlayabiliyoruz biraz önce konuştuğumuz bağlamda. Etnisiteyi bir milletin arka planına yerleştirdiğinizde doğal olarak bir homojenlik, değil mi? Bir soydaşlık, bir ortaklığı ya da işte bir saflığı inşa etmeye çalışacaksınız. Bunu doğal düzeninde bir parçası olarak kabul ederseniz ötekilerin de kendi farklılıklarını, kendi ötekiliklerini baştan kabul ediyorsunuz ve bildiğimiz modern milletler ve milliyetçilik ideolojisinin çalışma biçimi devreye girmeye başlıyor. Bu doğallığın tartışılmaması da bugünkü milliyetçi argümanın söylemlerini, işte ürettiği belki düşmanlıkları, ötekine karşı geliştirdiği hamaset duygularını ya da xenofobi dediğimiz yabancı korkusu gibi temel e, kategorik şeyleri, e, düşünce biçimleri, algıları tartışmadan kabul etme anlamına geliyor. Zaten ilkçilerin en doğal görünen ideologları diyebileceğimiz bir iki isim mesela burada anmakta fayda var. Romanyalı tarihçi ve siyasetçi Nicolae Iorga mesela bin dokuz yüzlerin başlarında özellikle yaşadı. Çok önemli aslında bir tarihçidir. Hatta çok tabii bugün çok modernize edilmediği için belki metinler çok bilinmiyor ya da yeniden güncellenmediği için çok bilinmiyor. Önemli bir Osmanlı tarihçisidir. Osmanlı İmparatorluğu tarihi üzerine bir çok büyük beş ciltlik bir eseri var. Tabii sadece onda kalmıyor. bin dokuz yüz otuz bir otuz ikide bu isim ne kadar milliyetçi bir ideolog olduğunu, milliyetçi tarihçi olduğunu anlayabiliyoruz. Siyasete atılıyor. Romanya'da başbakanlık da yaptı. Doğrudan doğruya siyaset, tabii ki de milliyetçi bir siyasetin içerisindeydi. Demokratik Milliyetçi Parti'yi kurdu ve yönetti. Onun gibi tarihçiler devletlerin kaderini, devletlerin geleceğini, kendi milletlerin geleceğini belirleyebilmek adına bu argümanı, bu ilkçi argümanı kategorik olarak kullanacaklar, kullanmışlardır da. Millet, milletin geliştirilmesi anlamında bunu söylüyorum. Buradan devam edeceğim. Milliyetçi ideologlar meselesi biraz önemli. Tam da burada bırakalım. Küçük bir aradan sonra buradan devam edeceğim.